Bize dede gelecek. Ona kahvaltı hazırlayacağım. Sen burada uslu uslu otur. Tamam? Dede kahvaltı hazırlayacağım.
Miray Hanım, ne yapıyorsunuz orada? Neyi kırdınız öyle?
Yumurta kırdım.
Öyle mi?
Hı, yumurta kırdım. Oyuncaklar var ya, bıktım.
Neyden bıktınız? Oyuncaklardan mı?
Evet, kızım oyuncak.
Çocuğun oyuncakları mı onlar?
Evet. Kızım buraya oyuncakları getiriyor. Ben de ona getirme diyorum. Getirme.
Neyi karıştırıyorsunuz şimdi?
Yumurta.
Hmm.
Yumurta pişmiş. Tamam.
Koşabildiğim kadar hızlı koşabildim.
Tamam.
Sonrasını kös kös halledecek.
Buraya masaya bir şey getiriyor. Şimdi çorba da pişirebilirim.
Ama şu anda neredeyse dedeniz gelecek. Daha siz sadece yumurta yaptınız. Hemen tabakları koymadınız. Peynir falan filan hiçbir şey. Hani tabaklar yanında? Koysana buradan tabakları da alıp.
Ay.
Aa, çok telaş ediyorsunuz. Eliniz ayağınız dolaştı.
Hı? Çok güzel. Şimdi bu süt.
Evet.
Tamam. Bardaklar da var. Zaten kızım zaten kurabiye de yapacağım yanlarında.
Öyle mi? E ama kurabiye yapacaksanız önce yumurtayı neden kırdınız, yaptınız? Şimdi yumurtanız soğuyacak.
Tamam. Ama bize misafir gelecek. Bak yağmur gelecek ya. Sen de geleceksin.
Evet, bu da.
Bu konuda pek becerikli değilsin. Çok yavaşsın. Biraz daha hızlı yapman lazım.
Tamam. Hızlı yapacağım biraz.
Çünkü zaman çabuk geçiyor. Bak akşam olacak neredeyse. Dede geldi mi kahvaltıya?
Yok, daha şimdi gelmedi. Ay, pizza da yapacaktım. Tamam, şimdi kurabiyeleri de pişirmem lazım. Şu kurabiye olmasın, tepsi olsun. Tamam, ilk önce kurabiye pişirelim. İlk önce çorba pişirelim. Tamam, şimdi çorba yavaş yavaş pişecek burada. Şimdi başka ne yapsam buna? Meyveli çorba yapacağım. Bu meyvesiz. Tamam. Şu kaşığı yıkayayım. Tamam. Tamam, bu yavaş. Bu da yavaşça yavaşça. Tamam. Bunu yıkıyorum.
Kıpır da burada. Robi'yi unutma.
Tamam, şimdi kurabiye. Ya, ama biraz yanabilirim.
Miray Hanım, o kurabiye yaptığınız şeyi niye karıştırıyorsunuz? Bozulur o karıştırdığın zaman.
Bozulmuyor mu karıştırdım?
Karıştırınca bozulur o. Ters çevireceksin, bir kere altını da pişireceksin onun. Öyle mi?
Kuşmuş fistan.
Çok güzel. Bravo.
Ben de şemsiyeni yanına almış.
Biraz yanabilirsiniz.
Yanmasın, dikkat edin.
Bak. Kızım orada bekliyor.
Bakalım kızınız ne yapıyor? Aa, uslu uslu oturuyormuş.
Evler neredeyse bitti. Sonra da caddedeki ağaçları ve sokak lambalarını yapacağız. Harika! Bu mevsimleri anlatan gelmiş geçmiş
Altısı pişmiş.
Pişmişse hadi onu da sofraya götürün.
Tamam.
Çorbaları da götürün sonra. Hadi şimdi sofrayı da düzeceksiniz.
Tamam. Ama bunları almam lazım. Yetişsin.
Şimdi önce sofrayı düz bakalım. Sen daha şeyleri götürmedin, tencereleri götürmedin. Evet, onları da götür. Yani şimdi sofrayı düz bakalım. Kaç kişi gelecek?
1, 2, 3.
3.
Evet.
İsimleri ne? Biri dede,
Evet. Biri Yağmur.
Yağmur.
Birisi de annesi, birisi de babası.
O zaman 4-5 kişi oluyor. Senden beraber.
Evet, 5 kişi geliyor.
Ben yanlış mı hesap ettim? Bir say bakalım. Dede 1.
Evet.
Yağmur,
2,
annesi,
3,
babası, bir de sen 5.
4.
Peki Yusuf abini davet etmiyor musun?
Yusuf abisi de 4.
5 olur o zaman.
O zaman 5 oldu.
Evet, senden beraber 6.
Evet.
Tamam.
Şimdi bunlar.
Haydi bitti.